Merhaba arkadaşlar. Bugün ben parka geldim.
Sabah sabah park İrem. <laughs> Biraz hızlı mı sallayalım?
Evet.
Çok hızlı sallanıyorsun ama.
Evet.
Yeter bence. Biraz yamuk çünkü bu, baksana.
Büyükler kırmış.
Kırmışlar aynen.
Sen sarı kayıyor.
Evet. Sallayayım biraz daha.
Evet. Çok yavaş.
<laughs> Tut elimi. Çak. Çak beşlik yapalım hadi. Çak. <laughs> Arkadaşlar.
Biraz <laughs> Biraz daha sonra.
Çak. Çak. Biraz daha mı?
Evet.
Çak mı yapalım yine?
Evet.
Hadi gel.
Yine çok çok çok.
Hadi çak. Çak. <laughs> Çak. Çaktık. Bir daha. Çak. Oo, bu güzel oldu. Çak. Oh. <laughs>
Uy.
Yeter. Yoruldum ben ya.
Geçmiş. Ben yorulmadım.
Sen yorulmuyorsun ama.
Çünkü ben oturuyorum.
Evet doğru, sen oturuyorsun. Biraz da kayalım.
Olur.
Tahterevalliye binecek misin?
Olur.
İstersen inelim kayalım biraz. Ne dersin?
Olur. Dur dur istersen.
Durduralım mı?
Evet dur.
Bekle, bekle, bekle. <laughs> Durduracağım.
Dur dur.
Hadi kayalım biraz. Koş.
Mama. Ne buna?
Neye binelim? Tahterevalliye. Hadi bakalım otur. Ay, İrem'i kaldıralım arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Dur şuradan yapayım. <laughs> Aferin sana.
Ayağımı sıkıyor.
Hopla. Hopla. Biraz daha.
Dur.
<laughs> Bravo sana. Aslında bu iki kişilik tabii ki de ben elimle yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam yeterli.
Yeterli mi? Zorlandım biraz. Hadi kayalım biraz daha. Bekle, yetişemedim sana. Nereden kayacaksın?
Burası olmaz da şu yeşilden bir tane
Olur.
Şimdi de şeyden yapacağım. 1, 2, 10.
Green, orange. Say bakalım. Sabah sabah geldiğimiz için kimse yok arkadaşlar.
Evet.
Evet. Ama tabii ki öğlen çok kalabalık değil mi?
Evet.
Hadi kay bakalım.
2, 5,
4, 3, 2, 1, 0.
0. Çok güzel oldu ya.
Şimdi
Şimdi turuncu. Köprüden geçiyorum.
Hadi geç köprüden. Köprüden geçti İrem. Bay bay İrem. İrem bakayım bir neredesin? Hani bakayım. Aa, İrem burada. Dur bakalım, dur bakalım, sayıyoruz.
12, 10,
Hayır, 12'den sonra ne gelir? 11.
11, 10, 9, 8 ya da tersi 16 açacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ama bu çok yavaş artık.
<laughs> Evet, hadi gidelim anneciğim, gel.
Hadi gidelim.
Artık yeter. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.